Evet, bohça kebabımız için neler kullanacağız? 300 gram kadar tavuk göğsümüz, 1 adet havuç, 1 su bardağı kadar bezelyemiz, 1 adet kuru soğanımız, 3 diş sarımsağımız, 1 yemek kaşığı kadar salçamız, 1 adet patatesimiz, 1 adet patlıcan, ondan sonra 1 adet domatesimiz, 3 adet biberimiz, 1 tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kekiğimiz, 1 tutam maydanoz. Üzerindeki beşamel sosu içinse 2 yemek kaşığı kadar unumuz, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 su bardağı kadar sütümüz, 1 çay kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, karabiberimiz olacak. Önce tenceremize bize yetecek kadar yağımızı boşaltacağız. Onu boşalttıktan sonra havuçları kabuklarını soyacağız. Ufak ufak doğrayıp içine ilave edeceğiz. Onu yavaş yavaş kavurmaya başlayacağız. Kavurmaya başladıktan sonra sarımsağımızı doğrayıp içine ilave edeceğiz. Soğanımızı doğrayıp içine ilave edeceğiz. Ondan sonra tavuklarımızı doğrayıp içine ilave edeceğiz. Sırasıyla onları kavurmaya başlayacağız. Kavurmaya başladıktan sonra içine patatesimizi ilave edeceğiz. Ondan sonra biberimizi, ondan sonra bir tane patlıcan içine ilave edeceğiz. Hepsini güzelce bir kavuracağız. İyice bir pişireceğiz. Onları pişirdikten sonra salçamızı, baharatlarımızı da ilave edeceğiz. Az bir suyumuzu ilave edeceğiz. Kapağını kapatacağız. Bir 10 dakika dinlendireceğiz. O iyice bir pişecek, iyice bir özleşecek. Özleştikten sonra milföy hamurlarımızı açacağız. Onu açtıktan sonra içini dolduracağız. Ondan sonra ters çevireceğiz. Ters çevirdikten sonra beşamel sosumuzu da üzerine döktükten sonra fırına göndereceğiz. O fırında iyice bir kızaracak, iyice bir pişecek ve piştikten sonra da afiyet edeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.